Artık arkadaşlar ya. Yaşıyorum ben ya. Yaşıyorum, buradayım ya. Yeter ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sabahın Sultanı Seda Sayan da Kayahan'ın yaşadıkları herkesi şok etti. Kayahan kaç gündür öldü haberleri çıkıyor. Hakkındaki tüm iddialar yalan çıktı ve Kayahan ölmediği ortaya çıktı. Dünkü canlı yayında yaptığı açıklamaya göre Kayahan ölmemiş ve bunu haber yapan diğer kanallar ise öldüğünü söylüyor. Fakat biliyorsunuz biz en başından beri Kayahan'ın yaşadığını savunduk ve sürekli yaşadığına dair haberler yapmıştık. Arkadaşlar biliyorsunuz Kayahan ve Aslı arasında bazı soğuk şeyler oldu. Fakat Kayahan'la Aslı'nın aşkı gerçek ve Kayahan Aslı'yı çok seviyor. En sonki yayında Kayahan Aslı için altınlarını ve tüm mal varlığını önüne sermişti. Fakat Aslı ille de arabayı istiyorum deyince orada kavga çıkmıştı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.